Merhaba Astroloji Evreni sakinleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İyidir umarım. Sağlıklar, saatler iyidir umarım. Evet, biraz moraller bozuk. Evet, canımız sıkkın ama yaşamak zorundayız, değil mi? 2 Mart 2022 Balık Yeni Ayı videosuyla sizlerle birlikteyim. Hadi bakalım geçelim. Bakalım yeni ay neler söyleyecek. Evet, 2 Mart 2022 12 derece Balık burcunda bir yeni ayımız var arkadaşlar. Ve bu yeni ayımızda Jüpiter kavuşumlu Achernar sabit yıldızıyla kavuşuyor Jüpiter. Jüpiter 14 derecede, 12 derecede de yeni ay oluşuyor. Bunlar birbiriyle kavuşum halindeler. Aslında Achernar'da Jüpiter'de iyicil çalışır. Ama pek de öyle olmayacak. Öyle anlatayım. Pek de öyle olmayacak. Aslında şöyle der bu balık yeni ayı. Şerrin içindeki hayrı görmemizi istiyor. Tanrısal boyut diyelim. Şerrin içindeki hayrı görün. Aslında bir nebze bazı şeyler algılanıyor ama daha da algılanacak, daha da farkındalıklar, daha da farklılıklar ortaya çıkacak arkadaşlar. Yeni ayımız pek iyicil çalışmıyor. Aslında iyicil noktalarda ama iyicil çalışmıyor. Kişiselden kolektife bu yeni ayın mottosu inatlaşma ve sabit fikirlilik. Zaten insanın sabit fikri varsa onu değiştirmemek adına inat eder, inat eder. Bundan dolayı da maddi manevi her alanda kendisiyle başlayıp etrafındaki bütün insanlara zararı dokunur. O esneklik payının olmayışından dolayı. Evet, biraz maddenin fizik alanındaki manasını keşfetmek durumundayız bu yeni ayda. Onu görmek zorundayız. Kendimiz tanrısal boyutta ne kadar iletişim kurabiliyoruz, ne kadar ruhsal boyutumuzu geliştirebiliyoruz, ne kadar kendi benliğimiz için varız. Biraz bunların derinine inmemiz gerekiyor bu yeni ayda kişiselde. Evet, genel itibariyle de 6-12 kaspındaki hatta 6. evde bir yeni ayımız olacağı için kadersel etkilere sahip bir yeni ay dedik. Jüpiter Achernar kavuşumu güzel ancak Jüpiter 6. evde iyi çalışmaz. Merkür'ün evinde Jüpiter düşüktür. Hatta zararlı etkileri verir. Bazı olayları daha da abartarak ortaya çıkarır.
Söyleyelim. Dediğimiz gibi Güneş ve Ay'a 2 orb. Neptün'le de kavuşum yapıyor Jüpiter bu arada. Onlarla da 8 orbla bir kavuşum yapıyor. Yani o hat biraz kişisel de bizleri, genelde de insanlığı sarsacak bir hat. Kolay da toparlanmayacağız açıkçası. Yanı başımızda da zaten savaş çıktı, patladı. Ne diyeyim, o Vladimir <laughs> bir yakalarsam dermişim. Neyse. Ama iyi çalışmıyor, iyicil olmayacak. Bereket, kazanç, bankalar, krediler, borçlar hanesindeki zorlanmalar, bu da ülke genelindeki yapımızda daha da zorlanmaları hayatımıza katacak. Diyeceksiniz ki zaten az zorlanıyorduk, biraz daha mı gelecek? Evet, maalesef biraz daha gelecek. Daha da zorlayacak. Maddi ve manevi alanlarda hayal kırıklıkları, zorlanmalar. Hani bu süreçte aşk, sevgi, bahar geliyor, biraz çiçek açıyor. Tamam, yanı başımızda savaş var ama biz de ölek mi ya diyen insanlar var, kardeşlerimiz var. Ama maalesef hatlar iyicil çalışmadığı için aşk konusunda da biraz zorlanacağız. Bunu da söyleyeyim. Depresyonik haller, obsesif bozukluklarda artış olma olasılığı çok yüksek. Dünya sert alanlardan geçiyor. Geçerken de kişiselde kendimizi hani her yer dağılıyor, her yer yıkılıyor, bozuluyor, düzenler bozuluyor. Böyle olunca ne olacak? İnsan kendi kişiselinde kendini düzeltmeye çalışır. Evini toparlamaya çalışır, orasını düzeltir, buraları iyileştirmeye çalışır, yeni bir şeylerle kendini avutmaya çalışır, saç baş düzeltmeye çalışır, yeni bir şeyler denemeye çalışır. Bu da kusursuzluğu ararken en kusurlu halimizle yüzleştiğimiz için, ikisinin çarpışma alanında o sert hatta kaldığımız için yaşanıyor ve yaşanacak. Bu yeni ayda da sürekli mükemmeliyet, kusursuzluk ve kusurlu varlıklar olduğumuzu, egosal varlıklar olduğumuzu ve ne kadar insanlıktan çıktığımızı, çıkabileceğimizi göreceğimiz bir balık yeni ayı arkadaşlar. Balık ve başaklar düzen, tertip, obsesif Bozukluklar, depresyonik haller sizlerde yoğun olabilir. Sizlerde bir yoğun artış gözlemlenebilir. Aklınızda bulunsun. 6. ev kişisel bazda ruhsal ve fiziksel sağlığımızı, çalışma hayatımızı, rutin işleri, çalışma koşullarımızı, temizliğimizi, düzenimizi, tertip alanımızı, günlük işlerimizi, evcil hayvanlarımızı ve onların sağlığını da ilgilendiren bir alandır. Kişisel yapıda budur. 6. ev. Mundane astroloji, ülkeler astrolojisinde ise kamu çalışanları, ülke insanının sağlık durumu ve sağlık koşulları, işçi sınıfının çalışma koşulları ve onların durumları, askerler, ordular, ülkemizi savunan ulusal hizmetler, gerek askeriye gerek siyasal alanda iktidar ve muhalefet olmak üzere ve belediyeleri temsil eden bir hatta oluşan yeni ay. Konu bitti. <laughs> Gerisini de anlatayım mı? <laughs> Yani bütün olaylar bu minvalde ilerleyecek. İlerleyen günlerde. Dediğim gibi yanı başımızda bir insanlık dramına daha şahit oluyoruz. Bir ülkenin insanların geleceğinin yok edilişine şahit oluyoruz. Bu da üzücü. Tıpkı Suriye'de olduğu gibi. Benim yaş grubumda olan insanlar iyi hatırlar. Irak'la başladı. Patriot, Scud füzeleri falan vardı o süreçte. Ondan sonra şeylere, sığınaklara nasıl gidilir, nasıl hareket edilir? Bizler bunlarla büyüdük. Okul zamanı bizleri bu şekilde eğittiler. Gerçekten çocukluğunu hatırlamayan, çocuk ruhunu bilmeyen insanlar dünyayı yönetiyorlar. Acısını da hem çocuklar hem de insanlık çekiyor. Ne diyeyim? Geçmiş olsun Ukrayna diyorum. Üzgünüm. Ve Ukrayna'da da patladı. Her taraf darma duman oldu. Daha da büyüyecek. Akdeniz'e de akar bu savaş ama Aslan yeni ayına bir bakmak lazım. Ben henüz onu incelemedim arkadaşlar. Aslan yeni ayında eğer Vladimir Putin biraz durulmayı tercih ederse ki hiç sanmıyorum. Android deli. Hiç sanmıyorum onun da durulacağını ama Aslan yeni ayını bir incelemedim. İnceleyince daha sonraki videolarda yine haberdar ederim. Yine beni Instagram'da takip edin. Anlık yazılarım oluyor. Bilgileri oradan daha hızlıca paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz daha kolay olur. Ama Akdeniz'e iner gibi bu savaş hali. Ve Akdeniz'e inerken birçok ülkeye de zarar verir.
Avrupa'da birçok ülkeye. Mesela şimdi bir Polonya'nın bir şehri Lublin. Lublin'de bir tehlike arz ediyor. Sadece söyleyeyim. Yani yeni tespit ettiklerimin arasında bir nokta. Ama Allah hepimize kolaylık versin. Eğer bu aslan yeni ayında durulmazsa Vladimir Putin 6 yıl boyunca insanlık bayağı bir mücadele verecek. Çünkü hattını da aktive ediyor bu Vladimir Putin'in bu savaşa başladığı hat 1939, 40, 45 İkinci Dünya Savaşı'nın hattının üzerinden geçiyor tekrar. O alanı çalıştırıyor ve farklı boyutuyla çalıştıracak şimdi. Çalıştırmaya da başladı zaten. Yani Akdeniz'e de sıçrarsa alemi sarar. Ne diyeyim? Yine en çok dayak yiyecek ülkelerden birisi de biziz. En çok tehlike arz eden ülkelerden de birisi biziz. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ümün Sirius yıldızım, iki gözümün çiçeği, 100 yıl öncesinden düşünüp dehasını konuşturmuş Sayın İsmet İnönü ve hepsi, silah arkadaşlarının hepsini rahmetle anıyorum, sevgiyle anıyorum. Onların hepsi dehasını konuşturmuş. Montreux Antlaşması'yla Türkiye'yi her zaman koruma altına almışlar. Fakat hep şu şeyi görüyorum, o da beni gerçekten daha da fazla ürkütüyor. Montreux var. Evet var. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlar İsmet İnönü Montreux'de zekasını konuşturmuş, dehasını konuşturmuş bir antlaşma imzalamış. Ama sen o yapıyı koruyabilecek, sadece siyasiler için söylemiyorum, uluslararası hukukçular, askeri strateji uzmanları hepsi için söylüyorum. Bizler acaba bu alanda o dehayı, dehanın söylediklerini ve yaptıklarını, attıkları imzayı koruyabilecek zekaya sahip miyiz? Beni en çok korkutan nokta bu. Gerçekten. Çünkü daha kısa bir süre önce Montreux delinmek üzereydi. Hatırlatırım. Allah'tan da o hatadan dönüldü, vazgeçildi ama yine de o aradaki noktaları iyi görmek, o satır aralarını iyi okumak, bizim karşımıza getirilecek o ülke bazında bize de şimdi stratejik olarak çok büyük yükler düşecek. Gerek NATO'da, gerek Ukrayna, gerek Rusya. Yani şu an iktidar hiçbirini kaybetmeyeyim istiyor ama böyle bir strateji olmaz. Mantıklı değil yani.
Ne yerden ne serden vazgeçeyim stratejisi olmaz. Onun için o satır aralarını iyi okuyup karşımızda gelecek, bize gelecek olan teklifler, ülkeye gelecek olan teklifleri iyi değerlendirmek, iyi okumak, antlaşmaya zarar gelmeyecek şekilde satır aralarını iyi okumak gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Belki bilen bilmeyen anlatır. Ne diyeyim? Ben ancak bu kadarını tespit edebiliyorum. Çünkü NATO bir yerden sıkıştıracak, Rusya bir yerden sıkıştıracak. Zaten NATO'nun diğer ismi Amerika Birleşik Devletleri <laughs> diyoruz değil mi arkadaşlar? Onu biliyoruz. NATO bir yerden, Rusya bir yerden sıkıştıracak ve Rusya'dan biz buğday alıyoruz, doğalgaz alıyoruz ve sonsuza kadar bu ülkenin topraklarının karşısında bir Rusya var ve o bizim komşumuz. Pardon arkadaşlar. <laughs> Mesaj geldi yine. O bizim komşumuz ve onunla stratejik olarak strateji alanlarında iyi geçinmek durumundayız ve her şeyi dengede ilerletmek ve oturtturmak durumundayız. Bunları hiç unutmamamız gerekiyor. Ülke vatandaşı olarak da, siyasal olarak da, uluslararası hukukçuların bazında da, askeri strateji uzmanların bazında da bunların hiçbirini unutmadan hareket etmemiz gerekiyor. Aman sen de boş ver onları falan gibi bir tepki, etki tepkiyle hayatta, olaylarda yönetilmez. Bu kadarını söyleyeyim. Ve bu yeni ayda bize bunları fazlasıyla yaşatıp hissettirecek ve zorlayacak alanlar ortaya çıkaracak. Dedikten sonra ekonomik alanda yine zorluklar, kolay olmayacak zorluklar yaşamaya devam edeceğiz. Evet. Uluslararası konuda da yorumumu yaptım. Başka ne diyecektim? Dur şimdi. <laughs> Aklıma yeni gelmiş. Bu arada bu yeni ayın hattı 4 Aralık 2021 güneş tutulmasının hattına tam kare yapıyor arkadaşlar. Tam kareliyor. Yazılı sözlü antlaşma, yakın komşularımızla olan ilişkilerimizi ağır bir sınavdan geçeceğimizi ve bu alanı fazlasıyla o güneş tutulmasını tetikleyeceği için bu alanda çok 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 hani Aşırı derecede zeka, hinlik ne derseniz artık en üst seviyede, IQ'muz en üst seviyede olmalı. Ve gerçekten çok ağır sınavdan geçeceğiz. O anlaşacağımız yazılı anlaşmalar, sözleşmeler, söz verdim tamam olur şeklinde bile ifadeleri çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Çünkü o alan tetiklenecek. Oradaki verdiğimiz sözler bizim 10 yıl sonra, 20 yıl sonraki durumumuzu bile ya zorlayacak ya kolay hale getirecek. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. O yazılı sözleşmeler, imzalar hattını da tetikliyor. Çünkü 6-3 kaspı çalışıyor. O güneş tutulmasının hattını da tetiklediği için buna çok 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 dikkat etmek gerekiyor. Onun için Montreux'u, onun için uluslararası konuları anlatarak geçtim bu yeni ay anlatımını. Onun için kadersel sözleşmelere, antlaşmalara imzalar atılabilir. Atılırken de dikkat etmek gerekir. Kadersel yaralar almamak için. Bu arada gazeteciler çok dikkat etsinler. Hiç ummadığımız isimler. Hani Sedef Kabaş tutuklandı. İşte bazı gazeteciler yargılandı. Tekrar serbest bırakıldı. Uğur Dündar cezalandırıldı gibi gibi yapılar vardı geçtiğimiz aylarda. Bu aylarda da ve bu balık yeni ayında da dediğim gibi güneş tutulması hattını da çalıştırdığı için 3-6 kaspı çalıştığı için o durum çalıştığı için gazeteciler çok dikkat etsinler. Yeni gazeteciler, yeni olaylarla, yeni tutuklamalar, yeni cezalar, yeni yargılanma süreçleri, soruşturma süreçleri, yeni davalar hayatlarına girebilir. Hani ya bundan da dava mı açılır arkadaş diyebileceğiniz konular gündeminize gelebilir. Maddi manevi cezalara çarptırılabilirsiniz. Onun için gazetecilere dikkat diyorum. Dedikten sonra Balık Başak sizde fazlaca sabit fikirlilik, inatlaşma söz konusu olabilir. Bundan dolayı da obsesif ve depresyonik haller çok daha gün yüzüne çıkıp böyle bir kendi içinizde çatışmalara girme olasılığınız çok yüksek. Dikkat diyorum. Koç oğlaklar sizde gerek içinizde gerek karşınızdaki insanlara karşı öfke dolu olduğunuz için dur biraz şu fitilin ucunu da ben ateşleyeyim bakalım görsünler neler yapabiliyormuşum şeklinde davranışlarınız ve hareketleriniz yüksek olabilir bu yeni ayda.
Biraz kendinizi dengeye alırsanız, biraz daha sakinleşirseniz, o öfkenizi kontrol edebilirseniz çok zararınız olmaz diyorum. Akrep ve Kova, sizde ruhsal haliniz karışık, maddi manevi alanda insandan eşyaya bir temizlik yapma ihtiyacındasınız. Bazınız başladı, bazınız da bu yeni ay süreciyle başlayacak diyorum. Yengeç, ilişkilerde, ortaklıklarda, eş konusunda zorluklar yaşayabilirsiniz. Kararsızlıklar, emin olamamaklar, kendi duygularınızdan emin olamamak ya da bazılarınızın da ilişki durumunda yeni sarsıntılar ortaya çıkabilir. Aklınızda bulunsun. İkizler, sizde geçmiş yaşam ve bu yaşamın geçmiş tarihine dair bilinçaltınızdaki konulara ilginiz yoğunlaştı. Ya dur ya, bu bana şöyle yapmıştı. Ya da ben niye buradayım, niye bu dünyadayım? Enkarnasyonda neyi tamamlamam gerekiyorun peşine düşüyorsunuz bazılarınız. Bilginiz olsun. Boğa, bu yeni ayda hayat pahalılığı fazlaca kafanızı karıştırmış durumda. Eskiden bazı boğalar var yemez durumundaydı. Şimdi gerçekten var yemez durumuna düştünüz. Kafanız bu yüzden karışık. Ne oldu ya? Yani eskiden hani o var yemezlik alanını çalıştırıyordum ama şimdi kazanç bereket konusunda böyle güvenlikli alanlar aramaya çalışıyorsunuz. Para kaybetmemek, daha fazla kaybetmemek ve onu iyi yönetebilmek için bayağı zorlanıyorsunuz. Bundan dolayı da kafalarınız, ruhunuz karışık sevgili boğalar. Evet, benden bu kadar. Yeni ayda böyleydi. Umarım herkes için, hepimiz için hakkımızda hayırlısı olsun diliyorum. Her şey güzel olsun istiyorum. Dilekler bakidir, istekler bakidir. Umarım daha az üzüleceğimiz, daha az yorulacağımız zaman dilimlerine beraber yolculuklar yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.